MasterChef Türkiye'de büyük finale çok az bir zaman kaldı. Her bölüm rekabet daha da kızışırken yarışmada beklenmedik sürtüşmeler yaşanmaya başladı. Son bölümde Eda'nın Beyza'ya sarılmadığını fark eden şefler bu konuyu irdelerken Beyza'nın kadın yarışmacılar tarafından dışlandığı iddiaları ortaya çıktı. Söz konusu anlar sosyal medyada gündem oldu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'de artık büyük finale sayılı günler kaldı. Durum böyle olunca her bölüm final havasında geçiyor. Büyük finale az bir zaman kala yarışmacıların gerginliği tavan yaparken kadın yarışmacılar arasında esen soğuk rüzgarlar son bölümde fark edildi. Eda'nın Beyza'ya sarılmadığını fark eden şefler sebebini Beyza ve Eda'ya sorarken söz konusu anlar sosyal medyada da gündem oldu. Beyza, Eda'nın kendisine sarılmadığını ve Şirin'i kırmızı takıma kaptan seçtikten sonra Eda'nın kendisiyle konuşmayı kestiğini söyleyince Eda söz konusu iddialar karşısında şaşırdı. Eda, Beyza hakkında "Benimle konuşmayı kestiği için konuşmuyorum." yanıtını vermekle yetinirken yarışmacılar arasındaki gerginliğe seyirciden de yorum geldi.